Birinci soruya bakalım. A, B birer gerçel sayı ve A, B'den farklıymış. Fx eşittir ax artı b olarak verilmiş. Şimdi fbx artı ne olur? Fbx artı a, x yerine bx artı a yazarız. Bx artı a artı b olur. Şurada yerine yazarsak abx artı a kare artı b olur. Eşittir. B ile de fx'i çarpacağız. B çarpı fx de ax artı b'ydi. Artı a. Düzenleyelim. Abx artı a kare artı b eşittir. Bu da abx artı b kare artı a olur. Şu abx'ler ne oldu? Gitti. B kareyi atalım. A kare eksi b kare eşittir. A eksi b olur. İki kare farkından a eksi b çarpı a artı b. A eksi b'ye eşitse A B'den farklı olduğu için sadeleştiririm bunları. Buradan a artı b 1 olarak bulunur. Doğru seçenek Bursa'dır.